Bir tane liman kasabası gibi bir yer var.
Müziğin sesi bir tık fazla.
Carmi.
Aa, Carmi'deyim ben.
Ben de.
Müziğin sesi bir tık fazla geliyor kayda ama hiç umurumda değil şu an, oynayalım ya. Ve ben 170 FPS alıyorum, enteresan.
Kız.
Kıstım da aga, ben duyamayınca ne faydası var müziğin? Çok sağlam lag var mı sende? Oğuz. Oğuz.
Alo.
Alo.
Kanka buradayım.
Aga senin internet ölü galiba ya da benim.
Benim.
Ha?
Benim büyük ihtimal.
Galiba.
Ve bana çok fena zombi sesi geliyor. Korktum.
Neredesin sen?
Köprünün önündeki evlere girdim.
Ben Carmi'deyim. Yazsana biraz hedef falan çek. Tamam gördüm.
Evet.
Kakıyor.
Kakyoin kun.
Aga vişne sever misin?
Aga, ver.
Burada pasta var.
Ya yanlışlıkla. Of.
Pasta istiyor musun? Burada pasta var.
Aga olur.
Dillersin.
Yanlışlıkla sağ ol ben bandaj attım. Yanlışlıkla ama gerçekten.
Olsun.
O bayağı yemek çıkıyor aslında.
Aynen buradan kasılıp gidilir abi.
Bu şu an kayıtta mıyız yoksa?
Yok yok değiliz.
Valla. Okey.
Değiliz 14 kişilik odaya çektim ya bize.
Ha.
Bir bot var, bir kişi de ziyaretçi alırız işte.
Seni gördüm genç oğlum.
Delikanlı.
Evet.
Bu müzik bir kere daha başlayacak galiba çünkü playlist'i koydum bunu açtıktan sonra. Ve başında bu vardı.
Gelsin.
Bir şey geliyor bana.
Hallettin mi lan?
Hayır.
Aa bana da geliyor. Geliyor.
Aa! Laga bak abi.
Lan iyi misin?
İyiyim. Oğuz.
Ha.
Çapa bulmak zorundasın.
Bakınıyorum.
Şuraya baksana bana doğru. Çık o kapıdan.
Gördüm gördüm.
Gördün mü?
Evet.
Aa!
Çalışmalarımız devam ediyor.
Aa buldum.
Ben bulamadım.
Ben buldum çapa da aynı yer, benimle aynı yerde zombi var galiba. Ses duyuyorum yakında.
Gel ben seni koruyayım.
Gel abi koru beni.
Gel sırtıma.
Aa! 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 It's a trap. Abi sövme abi. Abi. Bilinçli bir biçimde tıkladım.
Öyle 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 her chest atlarsın kardeşim.
<laughs> Hey.
Atla atla sen de.
Atla atla sen de.
Mokoko olursun böyle.
Mokokocu.
Ya sen mokoko et zombiler ya.
Aga yardım yap. Aaaa! İyiyim.
Can çekişmen zevkle dinledim.
<laughs> Ciddi misin?
Evet.
Yakışıksız hareketler yani. Bir kanka yine beyefendiye yakışmayan hareketler.
Özür.
<clears throat> Adamlar yetişmemiş karpuz getirmişler böyle küçüklerinden.
Bunlar mı?
Evet abi.
Bunlar kafa olmasın.
Yetişmemiş karpuzlar onlar.
Ha.
Pazarda onu satmaya çalışırsan seni döverler. Al abi sana karpuz verelim.
O.
<clears throat>
Ne verdin bana?
Karpuz bir tane.
Tamamdır. Götür bizi gittiğin yere.
Bana bir can bassana ya. Al.
Hey.
Teamwork horak. Bandage another survivor in a single life. Evet.
Ne? <laughs> Kaç tane?
Bilmem.
Gel abi geçelim şuraya. 2600'e doğru devam ki. Neredesin?
Geliyor. Sen neredesin?
Köprünün karşısındayım. Dur bir shader açayım da bir fotoğrafını çekelim sen şurada.
Şurada ben ufka bakıyorken çek bakalım.
Aynen senin bir shader'da haya aldım, umarım acı çekmez. Uuu, FPS kaç? 30 falan herhalde.
Bak bak dünyanın...
Aman aman. Işıkları parlıyor. Aman ya. Şuraya geç, şuraya geç.
Bak bak. Dur bir şey diyeceğim.
Bu tarafa doğru bak.
Sana dünyanın düz yuvarlak olduğunu kanıtlayacağım. Bak ufka bak.
Ha.
Gözükmüyor daha fazlası. Aşağı doğru gidiyor çünkü.
Çok haklı. Çıkarım. Çekeyim mi abi?
Çek abi.
Abi dur, omzun yamuk oldu bak. Şöyle şu tarafa bak bir. Şu tarafa.
Tamam çekil çekil.
Ha. Tamam. Şöyle dışarıdan. Aa! Suya düşüyordum.
Gördüm.
Kameraman suya düşmesi çok kötü bir olaydır abi. Dur. Fovu 80'e düşür. 85. Of, oku da çıkarmış reis. Okey.
Devam ki. Duyuyor. Gelsin gelsin.
Aa şurada. Ha! Quick action. Rapid.
Aç mısın?
Hayır.
Okey.
Hazır mıyız?
Evet.
Abi yapma şunu, yapma.
Pardon.
Sansürleyeceğim bunları.
<laughs>
Abi ben de ufuk niye siyah ya? Senden öyle mi?
Yo.
Enteresan abi. Ufuk siyah bende.
Ben de beyaz.
Bir dakika. Allah Allah, hala aynı. Neyse yapacak bir şey yok. Devam ki. Nereye gidiyoruz şu an? Büyük ihtimalle Grandfather'ın curse'üne gidiyoruz değil mi?
Ne?
Kontrol eder misin sen? Kontrol ettin mi?
Evet. Ay, Grandfather'ın Curse'e gidiyoruz.
Go.
Yürü abi. Yanlış kontrol etmediysem.
Hı?
Yanlış kontrol etmediysem oraya gidiyoruz abi.
İster misin bebeğimi kontrol etmeyi?
Yok.
Aga şuradan kontrol ederiz. Bak şurada bir tabela var.
Aynen. Aynen. Bunu devlet niye yapmış bunu? Aga soldan Coal Castle'a, sağdan Geuten'e, Carmi.
Aa gitmiyormuşuz.
Coal Castle'a da gideriz. Büyük ve çok loot çıkıyor. Demir, yani demir değil, zincir seti olarak çıkarız.
Aslında ola.
<laughs> Buradan tam <laughs> montaj alacağım değil mi?
<laughs> Aha bir sürü zombi.
Aga çok kalabalıklar. Lan burası Grandfather'ın Curse'ı işte. Yanlış hatırlamıyorsam burası Coal Castle değil abi.
Yok, Coal Castle bura.
Değil. Büyük de aga Coal Castle.
Bakarım.
Baksana Coal Castle burada. Aga şu Grandfather's Curse.
İsim vermiyor bana. Sana verdi mi?
Vermedi işte. Coal Castle'da verir. Coal Castle major bir mekan. Beni bekle bu arada. Burası Curse'lü mü?
Ne diyor? Trespassers will...
Burası tuzaklı olması lazım.
Tuzaklı. Tuzaklı.
Tuzaklı.
Evet. Allah.
Aga halılara basma aman. Aa! Oo!
Oo, al.
At bir tane.
İki tane de bende var.
Okay. Başka var mı burada chest? Gitmeden kontrol yok. Beni bekle, beni bekle birader.
Yukarı bakıyorum.
Beni
Sen de açmayacağım chest.
bekle. Tuzaklı buradaki chest büyük ihtimalle. Hazır ol. Aç. Ah çıktı. Aga cam potu ikisini aldım. Üç, birini salsana. Birini sal, sende var mı böyle çok cam?
Ah, buradaki chest tuzaklı ama öldürelim çıkan zombiyi. Bak burada.
Büyük ihtimalle iyi item çıkacak. Geliyorum bekle. Hazır mıyız?
Heh.
İlla vuruldum değil mi ya?
İki tane bedrot.
Devam.
Üst katı da var bir daha. Aa burada da chest. Tuzaklı.
Tuzaklı 3. Bak dur dur bekle, bana doğru gel. Bana doğru gel, şeye sıkıştıralım. Okey. Çok hızlı lan.
Harbi.
Süt istiyor mu?
Yok var bende.
Bende de var. Neyse gelelim.
Normal ama burada iki tane var ama tuzaklı çıkabilirler. Güvenemedim.
Bakayım hadi. Hazır mıyız?
He.
3 2 1. 3 2 1. Acıladım onu hemen.
Fark et.
Fuck you.
Çatıda ne oluyor? Çatının en üstüne diamond kılıcı alayım ben oradaki. Yok mu öyle bir şey?
Bilmiyorum.
Yokmuş.
Yok bu arada.
Yine aşağı.
Gel. Camdan bakalım. Abi karşıda şey var burada galiba.
Ne?
Hı?
Ne var?
Ne bileyim, köprü var. Belki bir yer var karşısında. Belki de giriştir sadece ama. Sikim bug'da kaldım. Ne çıktı lan? Kaç tane bottle'ım var Allah aşkına, bana söyler misin?
1, 2, 3, 4, 5.
İyi, benim de 4 oldu şu an. Neredesin? Gel abi, dikkat ama buraya. Depar atma da asik boşuna gitmesin şu an.
Toba.
Oba, parkurcu dedeler.
Ne sanıyorsun?
Bak belli, orası yoldan geliyor. Burası yoldan gelmiyor bak.
Hayır, biz köy patikasına gidelim.
Köy patikası.
Mezarlık.
Ah, mezarlık. Mezarcı babalar var.
Kalen Priestess of Agni. Demek sen Agni zor.
Aa, Agni'ye gideceğiz değil mi? Gel kırıyorum, yardıma gel.
Hayır, bu
Yardıma gel, kırıyorum.
lore'la ilgili birkaç şey öğrendim. Birkaç mekanı kesin uğramamız gerekiyor şu oyunu bitirmek için. Öyle bir şeyler öğrendim. Map'i. Aa! Ne çıktı? Patates mi çıktı?
Evet.
Adamın mezarından, ölüsünden patates mi çaldık?
Adam patatesmiş. Adamı gömmüşler. Adam tuzlu şuraya. Herif fake
Benim okula götürdüğüm patatesi koydular herhalde cebine.
galiba. Aga adamdan belki kalan tek parça oydu. Bir büyü savaşında öldü. Cebindeki patatesi bulup adam var. Şey, zombi.
Tekrar.
Aaa, Tekue.
Okum düştü mü acaba? Düşmemiş.
<coughs> Anasını satayım. Daryl'sın değil mi sen?
Aynen.
Darly.
Dunkin.
Evet.
Dunkin mi?
Dunkin's Donuts.
Dunkin Sol.
Aga boğazım parçalanmış hissediyorum seni.
Ne oluyor lan burada? Bak bir şey olmaz. Burada
Ne oluyor lan? Oz. Oz ne yapıyor?
kapıştı. Zombiyle kapıştı.
Kapış ke.
Oha, yol ikiye ayrılıyor. Ne yapsak acaba?
Ah ah ah.
Oy!
Aga niye bu kadar lag girdi PP Border'da?
Ne yapıyorsun lan? Bilmiyorum.
Kole Castle ne taraftaydı bu arada? Burası mı orası mı?
Bakalım abi şuradan. Şurası Karni.
Karmi'ye gitmeyeceğiz. Oradan geldik. Tamam, oradan geldik işte.
Şurası Afaya diye bir yere gidiyor.
Kole Castle burası yani.
Aa, sağa dönmemiz gerekiyormuş.
Af abi. Neredesin? Bir dakika, bir dakika dur. Kaydı durdurup geri başlatacağım. Hani ne olur ne olmaz. Bozuluyor falan bunlar. MP4 çünkü.